Ata Haber Eğitim kanalından herkese merhabalar. Emekli Bayram İkramiyesi 2022 Ramazan Bayramı öncesinde en çok merak edilip araştırılanlar arasında ilk sıralarda yer alıyor. Bilindiği üzere bayram ikramiyesinin bayramdan önce ödenmesi gerekiyor. Peki 2022 bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekli bayram ikramiyesi ne kadar? 3000 lira mı olacak? İşte ikramiye ile ilgili merak edilenler. Emekli maaşları Ramazan bayram ikramiyesi ne zaman yatırılacak? Emekli Ramazan bayram ikramiyesi ne kadar, kaç TL olacak? İkramiyenin zamlanarak 3000 TL olacağı ile ilgili söylentiler ise ilk sıralarda yer alıyor. Merak edenler için detayları haberimizde derledik. Ramazan bayramı bu yıl 2 Mayıs'ta başlayacak. Bilindiği üzere emeklilere Kurban ve Ramazan bayramı öncesinde emekli ikramiyesi veriliyor. Dolayısıyla emekli Ramazan bayramı ikramiyesi 2 Mayıs 2022'den önce hesaplara yatmış olacak. Emekli bayram ikramiyesi geçtiğimiz son Kurban Bayramı'nda 1100 lira olarak hesaplara geçti. Kulislerde konuşulanlara göre yıl sonunda %36.08 olarak duyurulan enflasyon oranının bayram ikramiyesine yansıması durumunda 1100 TL olarak ödenen ek gelir 1496 lira miktarında ödenebilir. Bu da iki bayram ikramiyesinin toplamda 2993 liraya çıkmasını sağlayabilir. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.